Ne olmuş aradıysa?
Senin dilin ne kadar uzun, onu kesmek lazım.
Benim dilim ne kadar uzun, kesmek mi lazım? Oh. Oradan bir şey mi geçti lan? bir, iki, üç. Kapat kapıyı. Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece üç challenge'a devam ediyoruz. Bugün Peppa Piggy'yi arayacağız. Yani biraz komik olacak ama olsun. Hani şu komik bir arkadaşlar karakter var. Domuz karakteri. Bunu arayacağız. Yalnız bunun normalini aramayacağız. Pep, Peppa, evet Peppa'ydı. Peppa Piggy Exe'yi arayacağız arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Arandığında gece üçte bir şeyler olduğu söyleniyor. Bakın biz gece üç challenge'lara hızlıca devam ediyoruz. sıfır üç sıfır üç. Ulan var ya, her günde sıfır üç sıfır üçte arıyoruz. Bakalım bugün neler yaşanacak. Bugün karşımıza neler çıkacak arkadaşlar. Bu arada ben biraz gerildim sanki. Bu odada çok değişik olaylar yaşadık biliyorsunuz. İnşallah bugün de başımıza garip şeyler gelmez. Neyse, gelse bile arkadaşlar seyyah tayfa için bu değer arkadaşlar. Her gün yeni video var. Lütfen kaçırmayın. Videoları takip edin arkadaşlar. Yeni videoların konusunu belirlemek istiyorsanız da aşağıdan yorumlara yazın. Bizi ilk defa görüyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açarsanız zaten seyyah tayfa olursunuz ve bu ekipten olursunuz. Hadi şu videoya efsane şöyle iki bin üç bin like. Evet, iki bin üç bin like gelirse gerçekten beni mutlu edersiniz. Şimdi aşağı inin, hemen bir yorum atın. Seyyah tayfa yazın. Seyyah tayfa yazanlara kalp var biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar eğer e, like atarsanız, ki konuşamıyorum gördüğünüz gibi, gece üç challenge'lar beni korkutuyor çünkü, beni mutlu edersiniz dedikten sonra bayağı konuşmuşum, bir dakika falan konuştum. O zaman şu Peppa Piggy midir artık nedir onu arayacağım arkadaşlar. Hem de görüntülü arayacağım. Şöyle arayalım. Evet, bakalım cevap verecek mi? Fakat hoparlörü alacağım da telefon çalmıyor ki. Tutuk yani, bana bir numara verdiler. O numarayı arıyorum ama şu an bir şey yok piyasada. Kapattım. Çünkü çalmıyor arkadaşlar. Yani acaba benim hattımda mı sorun var diyorum. Yok. Gayet de normal. Bir daha arıyorum arkadaşlar. Açınca arkadaşlar zaten göreceksiniz. Çalıyor çalıyor. Bir saniye çalıyor. Hadi beni mahcup etme. Gece üçte şu challenge'ı yapalım. Alnımızın akıyla buradan çıkalım arkadaşlar. Açar mı dersiniz? Peppa Piggy arkadaşlar şu testere Piggy'ye benziyor ama biraz daha farklı bir karakter. Roblox'ta falan da var. Yalnız bunun horror exe'si çok korkunç yani, onu söyleyeyim. Açmadı arkadaşlar, açmadı. Tekrar arayacağım. Tekrar arayacağım. Yapacak bir şey yok. Açana kadar. Açana kadar buradayız arkadaşlar. Sabaha dek buradayız. Sabaha dek buradayız diyorum. Bakalım burada mıyız?
Evet. Aga bizle oynuyor ya. Ara, yani niye açmıyor ki numaramı? Ben bu videonun benzerlerini gördüm, açıyordu. Bu niye açmıyor aga? Bizden korkmuş olabilir mi? Seyyah tayfadan korkmuş olabilir. Biliyor ki seyyah tayfada atılan her yorum ve her like birer tokattı. Tokat yemekten korkuyor aga. yüzde yüz ondan başka bir sebebi yok. Açmadı, yok. Açmadı. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki ne yapacağız. Bir daha arayayım mı lan? Durun lan, bir daha arayacağım. Bir saniye. Bir saniye arayacağım. Aga bu sefer farklı bir şey yapacağım. Numaramı gizleyeceğim. Çünkü bu numaramı görünce açmıyor. Acaba benim numaramı daha önceden verdiler mi? Bilmiyorum ama numaramı gizleyeceğim. Bakalım açacak mı arkadaşlar? Ben umutluyum. Numaramı gizleyince açacak. Hadi şu videoya efsane bir like gelsin. Belki de bunun serisi gelir. Ha, ne dersiniz? Piggy'nin mekanına gider, mekanını basarız. Bir de Peppa Piggy'ydi. Ulan var ya, böyle acayip bir isim. Bakalım açacak mı? Açmadı. Ama çalıyor. Açmadı arkadaşlar hala. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Aç artık. Oha! Açtı. Görüntü bozuk.
Niye aradın beni Seyyah?
Ha, beni tanıyor. Beni tanıyor musun? Ya merak ettik seni sadece.
Gece üçte aramak sence mantıklı mı?
Ya gece üçte aramak mantıklı olmayabilir ama ya sen ne salak bir adamsın ya, arıyoruz işte, ne olmuş yani? Ne olmuş aradıysak?
Senin dilin ne kadar uzun, onu kesmek lazım.
Benim dilim ne kadar uzun, kesmek mi lazım? Ulan senin var ya ağzını... Şunun sıfata bak, midem bulandı lan. Gerçekten midem.
Bekle, bekle geliyorum. Sana bir ders vermeye geliyorum.
Aga. Aga. Lan geliyor, kapattım telefonu. Arkadaşlar senin dilin ne kadar uzun falan dedi. Bekle geliyorum falan dedi. Lan gene aldık başımıza belayı. Arkadaşlar bakın saat sıfır üç sıfır sekiz aldık başımıza belayı. Ne olacak bilmiyorum ama senin dilin ne kadar uzun dedi. Lan aradık seninle hoş sohbet edecektik. Yani her aradığımız gece üçteki telefon bize illa bir şey mi yaşatmak zorunda? Ben anlamadım. Ayak sesleri geliyor. Aga dinleyin. Ayak sesleri geliyor. Dinliyor musunuz? Oh. Oradan bir şey mi geçti lan? Aga. Oradan arkamdan bir şey mi geçti? Siz gördünüz mü? Sen gördün mü? Arkamdan yoksa Piggy mi geçti? Arkadaşlar kamerayı alıp hemen bakacağız. Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi arkamızdan bir şey geçti.
Neydi o bilmiyorum ama umarım Piggy değildir. Çünkü geleceğini söyledi ve benim dilimi keseceğini söyledi. Ayvayı yedik gibi yine macera başladı arkadaşlar. O zaman ne mi yapıyoruz? Hadi sizinle birlikte şu Piggy'nin yanına bir gidelim. Aslında o geldi benim odam ama ben nasıl yanına gideceğim bilemiyorum. Hadi o zaman kamerayı şöyle çevireyim arkadaşlar. Kapı açıktı, görmüşsünüzdür. Artık ne gördüğünüzü bilmiyorum ama arkadaşlar bakalım şimdi. Piggy var mı yok mu, şöyle kamera ayarlarını da yapayım daha net görünsün. Neyse buradan sonra sessiz olalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan sanki bir şey geçti. Aga şu koridordan sanki bir şey geçti. Ne olduysa bu koridorda oldu. Yani şuradan bir şey geçti ama ayak sesleri falan geldi. Korkuyorum. Aga çok korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Korkunun ecele faydası yok gördüğünüz gibi. Şimdi ben mutfağa doğru geleceğim. Bakalım mutfakta bir şey var mı yok mu? Bismillah. Evet. Evet. Mutfakta var mıdır bir şey? Aga Piggy'nin boyu da kısa olduğu için bu Peppa Piggy midir artık nedir bilmiyorum ama bakalım. Her şey karşımıza çıkabilir. Balkonda olabilir mi aga? He? Olabilir mi acaba? He? Biliyorsunuz Pe- Peppa Piggy acayip bir şey aga. Bir saniye. Dışarıdan bir görüntü alalım. Kar mı yağmış lan dışarıya? Oha! Aga sise bak. Lan efsane bir sis var. Arkadaşlar dışarıyı görebiliyor musunuz? Mükemmel bir sis. Tam da havasını seçmişiz ha. Peppa Piggy'yi çağırmak için mükemmel bir hava seçmişiz. Neyse ben kapatayım. Buz gibi zaten hava. İyice üşümeyelim. Kapattık. Neyse arkadaşlar ben gideyim en iyisi. Bunun geleceği falan da yok. Belki de arkadaşlar o değildi ya. He? Belki de o değildi. Ben mi yanlış duydum acaba? Bilemiyorum. Bakacağız. Dediğim gibi. Bakacağız arkadaşlar, bakacağız. Evet. Kamerayı kapatalım bismillah. O sesler geliyor. Ayak sesleri geliyor. Ayak sesleri geliyor. Orada mı acaba? Bir saniye. Bir saniye. Oh, oh, arkadaşlar o. Geçti hızlıca. Odaya gideceğim. Ya oradaysa? Odaya girmemiştir inşallah. Hadi. Bir, iki, üç. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Kapat. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Kapatsana kapıyı. Oh. Anahtarı da yerine takalım. Kapıyı kilitle. Kilitle aga. Kilitle aga, kilitle. Oh.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi odada falan değil. Lan yatağın altına falan girmiş olmasın. O Peppa Piggy midir nedir? Anlamadım ki. Şuranın içine girmiş olmasın. Yok yok, hiçbir yerde yok. Şuraya. Burada olabilir mi? Yok demek ki. Ama evin içinde. Ama evin içinde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Peppa Piggy evin içinde. Sizin için gece üçte çağırdık, geldi. Ortalıkta dolaşıyor böyle tarla faresi gibi bir sağa bir sola gidiyor. Neyse ben şimdi onu dışarı atacağım. Yapacak bir şey yok. Bu tarz videoların devamı için like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı. Neyse görüşürüz. Bay bay.